Stat, Iğdır Şehir Hakemler, Çağdaş Altay, Kemal Mavi, Faruk Yağlı Alagöz Holding, Iğdır FK, Sinan Bolat, Alim Öztürk, Bruno, Rotaryu, DK. 73 Ahmet Emin Engin, Conte, Mendes, Doğan Erdoğan, DK. 80 Es Serik, Ali Kağan Güneren, DK. 61 Eyüp Akcan, Gökcan Kaya, Serkan Asan, DK, 61 Fofana, Güray Bural Bolu Spor, Orkun Özdemir, Ömürcan Artan, DK. 89 Abdurrahman Üresin, Lima, Barış Alıcı, DK. 55 Mustafa Alttekin Çaylı, Liço, Hasani, Doğan Can Davaz, DK. 89 Buğra Çağıran, Işık Kağan Arslan, DK. 64 Onur Öztonga, Kuagba, Reşit, D.K. 64 Boğaziye, Balgördiye Goller, D.K. 9 Licho, Bolu Spor D.K. 89 Bruno, Penaltıdan, Alagöz Holding, Iğdır, P.K., Kırmızı kart D.K. 54 Mendes, Alagöz Holding, Iğdır, P.K., Sarı kartlar D.K. 40 Ali Kağan Güneren, 45 artı 2 Sinan Bolat, 45 artı 2 Alim Öztürk, D.K. 90 artı 9 Ahmet Emin Engin, Alagöz Holding, Iğdır P.K., D.K. 45 artı 2 Lima, D.K. 57 Işık Kağan Arslan, D.K. 66 Ömürcan Artan, D.K. 70 Boake, D.K. 72 Orkun Özdemir, D.K. 88 Balbördia, Bolu Spor.